E C A marka kombi resetleme işlemi nasıl yapılabilir? Bu işlem modelden modele değişiklik gösterebilir. Örneğin Confeo Plus modeline bakacak olursak, panel kısmında açma ve kapama yani on ve off düğmesinin hemen üzerinde yer alan R yani reset tuşuna bir kez basmanız yeterli olacaktır. Proteus Plus modeline bakacak olursak en sağda bulunan açma kapama yani reset düğmesi off reset yazan konuma getirilmeli. Birkaç dakika sonra yeniden mevcut konuma yani yaz veya kış moduna çevirebilirsiniz. Proteus Plus modelinde bu şekilde resetleme işlemi yapabilirsiniz. Calora Kombi modeline bakacak olursak resetleme işlemini yapabilmek için düğmelerin hemen üst kısmında yer alan R harfindeki düğmeye basmanız gereklidir. Düğmeye bir kez basarsanız cihaz resetlenmiş olur. Calora modelde de bu şekilde resetleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.